Değerli izleyiciler merhaba. Gamze Sofuoğlu ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğum tüketici finansman uzmanı Erdal Uygun. Hoş geldiniz Erdal Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok sağ olun. Bu işe nasıl başladığınızı ve neden bankacılık sektörünü seçtiğinizi sormak istiyorum.
Aslında şöyle bankacılık sektörü olarak değerlendirmek lazım. E, bankacılık sektörü bildiğiniz gibi Türkiye'de ve dünyada şu anda istihdamın en yoğun yaşandığı yer, olduğu sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla ben de hem okuduğum bölüme ilişkili olduğunu düşündüğüm için hem de e, istihdamın yoğun olduğunu düşündüğüm için ve bir kariyer planı olduğu için bu sektörde geçiş yaptım ve gayet de mutluyum.
Tam onu soracaktım. Mutlu musunuz, sizi yordu mu diye ama siz
Yok. Gerçekten on iki on üç yıllık bir deneyimimi yaşadık çeşitli bankalarda, çeşitli pozisyonlarda ve finansman şirketlerinde. Dolayısıyla yorgunluktan ziyade keyif aldım mesleki hayatım boyunca diyebilirim.
zaten bu kadar keyif almasaydınız ve sevmeseydiniz böylesine ilerleyebileceğinizi düşünmüyorum.
Evet. Doğru, doğru.
Peki tüketici finansmanı nedir? İnsanların hayatında nasıl bir rol oynar?
Tüketici finansmanı aslında bir kredi. Çok basit tabirle bir kredi ama e, insanların cebinden nakiti çıkar, çıkarmadan hiç aslında bir alışveriş noktasında e, anlaşmalı bankalar ve finansman kuruluşları üzerinden almış olduğu bir finansman desteğidir.
Evet.
Evet.
Peki bayide finansman ile bankadan kredi çekmek arasında ne gibi bir fark vardır?
Şöyle, insanlar e, bir ihtiyaç finansmanına ya da bir finansmana neden ihtiyaç duyarlar? Bir kere bir evine tadilat yapacaktır veya bir ürün alacaktır veya bir ihtiyacı vesaire filan vardır. Bizim şu anda konumuz aslında alışveriş finansmanı diye geçen bayide finansman ürünü.
Evet.
Dolayısıyla bayide finansman ürününün de banka kredisinden ya da bankacılığa, bankada kullanılan krediden bir farkının olması gerekiyor. Bu da temelde hız. Yani siz bir ürün almak için bir efendim bir e, beyaz eşya almak istiyorsunuz.
Evet.
Bir bayiye gittiniz. Biz aslında bankalar ve finansman kuruluşları olarak onlarla bir özel anlaşma yapıyoruz. Doğrudan oradaki kullanıcı, yani bayide çalışan kişi, onlara açtığımız ekranlar üzerinden sizin kredi talebinizi bankaya iletiyorlar ve anlık sonuç alabiliyor. Aslında ürün almak istediğinizde beyaz eşya olur, telefon olur, herhangi bir veya okul taksitlerine kadar yapabileceğiniz bir...
Tam ona değinecektim artık çünkü bu da kaçınılmaz bir gerçek oldu.
Evet, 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 evet. Taşıt kredisi de dahil olmak üzere bunun içerisine. Gittiniz, ürünü beğendiniz. Orada nakit vermek istemiyorsunuz. İlgili bayi senet de yapmak istemiyor ve kredi kartınız olan kullanmak istemiyor olabilirsiniz. Limit boşluğu olmuyor olabilir.
Evet.
O anda e, ilgili bayi çalışanı kimliğinizi aldığında sadece aslında sadece bir kimlikle gelir belgesi bile sunmadan e, finansman desteğinizi o an alabiliyorsunuz. E, kullanılan finansman üye işlerin hesabına geçer, yani bayinin hesabına geçer. Bankaya siz borçlu olursunuz ve ürününüzü satın almış olursunuz. Hız, burada aslında hız, şubeye gitmeden çoğu zaman da müşteriye verdikleri o çayın bitmeden finansmanın sonuçlandığı ana dair şahit olduk biz.
Çok güzel. Çok güzel ifade ettiniz gerçekten.
Evet.
Peki Türkiye'de tüketici finansmanındaki güncel durum nedir?
Türkiye'de tüketici finansmanında güncel durum şöyle özetlemek gerekir. Aslında iki bin yirmi beş B D D K verilerine göre iki bin yirmi beş Eylül ayı, Eylül ayı içerisinde e, toplam finansman kullandırımı bir nokta dokuz trilyon T L. Bunun bir nokta seksen beş trilyonu ihtiyaç finansmanı, elli iki e, milyar T L'si ise, milyon T L'si ise e, taşıt finansmanı olarak kullanılıyor.
Evet.
Çok ciddi bir hacim aslında baktığınız zaman Türkiye ekonomi sistemi içerisinde içinde gerçekten önemli bir veri.
Maşallah. Çok gerçekten öyle. Peki taşıt finansmanı dedik. Taşıt finansmanındaki trendler nasıl? Vatandaş neye dikkat etmeli?
Şimdi e, taşıt finansmanı kullanırken bir kere L T V kriterleri dediğimiz bir kriter var.
Evet.
Aslında bu kredilendirme oranlarıdır aracına göre. Aracın kasko değerine göre kredilendirilen bir e, yasanın belirlemiş olduğu bir aslında kurallar çerçevesinde.
Sistem. Evet.
Örneğin sıfır ila dört yüz bin T L'lik bir kasko e, tutar bedeli olan bir araç için kullanılabilecek maksimum kredi tutarı yüzde yetmişine kredi kullandırabilirim ve bunun diyor kırk sekiz ay vade yapabilirim diyor gibi gibi değişiyor. Bunlara çok iyi dikkat etmesi gerekiyor tüketicinin. İkincisi e, pek çok seçenek olduğu için e, birkaç kurumdan, kuruluştan, banka veya finans kuruluşundan mutlaka teklif almalı.
Evet.
Bunları iyice değerlendirdikten sonra toplam maliyete bakmalı. Yani o faiz oranına değil de aslında kar payına değil de toplam maliyete bakıyor olmalı. Ve mutlaka aracını aldıktan sonra eğer krediyle almışsa kasko da yaptırmasını tavsiye ediyorum insanlara.
Kesinlikle bu olmazsa olmazlardan.
Evet, muhakkak. Evet.
Peki ihtiyaç finansmanında tüketiciler en çok hangi hataları yapıyor?
İhtiyaç finansmanında aslında yine bayide finansman ürünü konumuz olduğu için bunun üzerinden gitmek gerekiyor. Ee, yine taşıt kredilerinde olmuş olduğu gibi e, birden fazla kurumdan teklif alması gerekiyor. Çünkü faiz oranları gerçekten çok değişken ve bayiye gittiğinde kampanyasının olup olmadığını sormak gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü bazı bankalar ya da tüketici finansman ekranı kuran e, finansman şirketleri özel kampanyalar yapıyorlar markalar üzerinde. Bunları iyi değerlendirmesi gerekiyor, sorması gerekiyor. Bir de tabii ki e, ödeyebileceği kadar aslında bir borçluluğa gitmesi gerekiyor tüketicilerin.
Kesinlikle çok haklısınız. Peki Erdal Bey, bayide finansman tüketiciye hangi avantajları sağlıyor? Hızdan bahsettik.
Bayide finansman hızdan bahsettik, kolaylıktan bahsettik.
Evet. Evet.
Aslında mottosu kolaylık, hız. Yani çayı bitmeden alışverişin tamamlandığı bir süreç aslında ama diğer avantajları ise bankaya gittiğinde saatlerce hatta böyle sıra bekleme durumundan ve o vaktini alma durumundan insanları kurtarıyor.
Çok kabus.
Bir diğeri de daha maliyetsiz oluyor.
Evet.
Çünkü bankalar ve finansman şirketleri tüketici finansman konusunda bazı bankalara, markalara özel, özür dilerim, e, kampanyalar yapıyorlar ve bunlar da müşteri için aslında tüketiciler için aslında bir avantaj sağlıyor. O an mesela e, Ciddi bir Türkiye'de yerli bir marka olan bir otomobil markasının şu anda iki yüz bin liraya kadar sıfır faizli bir kampanyası var örneğin. Bundan yararlanması gerekiyor. İşte bunları araştırması gerekiyor tüketicilerin ki o bankaya gittiğinde atıyorum üç doksan dokuz veya beş doksan dokuz gibi oranlardan ziyade daha uygun maliyetlerle kredi kullanabilir. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Yine dediğim gibi ödeyebileceği kadar borcun altına girmesi gerekiyor gibi gibi konular var.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz. Peki bu finansman ürünlerinden kimler faydalanmalı?
Finansman ürünlerinden aslında bütün tüketiciler faydalanabilir. E, Findeks puanı dediğimiz, aslında K K B dediğimiz, risk puanı dediğimiz, e, bankacılık puanı iyi olan tüm bireyler aslında bu ürünlerden yararlanabilir. Aynı zamanda da düzenli geliri olan kişiler bu üründen yararlanmalı diyebilirim.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Peki gelecekte tüketici finansmanı ve bayide finansman nasıl olacak?
Şöyle dijital bir konu aslında tüketici finansmanı.
Evet.
Aslında biraz daha hızın, pratikliğin, aslında fintech sektörüne doğru da kayan da bir alan burası.
Yeni dünyanın getirilerinden.
Fintech dediğimiz finansal teknoloji, finans ve teknolojinin birleştiği kay alana doğru kayan bir teknoloji. Şu anda zaten hali hazırda üye işyerleri veya tüketici finansmanla anlaşmalı olan kurumlar veya bankalar bunları dijital yönetiyorlar. Çok az bir evrakla aslında süreçlerin sonlandırıldığı bir e, sektörü görüyoruz biz ama e, bundan sonraki süreçte bence kimlik bile istemeden belki de ve hiçbir belge zorunluluğu tutmadan tamamıyla dijital bir e, süreci yaşıyor olacağız çok yakın süreçte. Aynı zamanda da tabii ki e, bu alanda rekabet artıyor olacak. Pek çok banka ve finansman kuruluşu bu alana giriş yapmak istiyor ve girenler var, girmek isteyenler var. Dolayısıyla bu da tüketiciler için yeni kampanyalar, yeni avantajlar sağlıyor olacaktır.
Çok güzel. Bu haber iyi oldu.
Evet, teşekkür ederim.
Erdal Bey, tüketicilere en önemli tavsiyeleriniz nelerdir?
Aslında genel olarak sıraladık. Ee, dediğim gibi hemen anlık karar vermemeleri gerekiyor. Kampanyaları mutlaka araştırmaları gerekiyor, sorgulamaları gerekiyor. Maliyetleri karşılaştırmaları gerekiyor. Birden fazla kurumdan teklif almaları gerekiyor. Dosya masrafı dediğimiz, sigorta masrafı dediğimiz konuları çok iyi araştırmaları gerekiyor ki çoğu banka artık veya finansman kuruluşu dosya masrafı bayide finansmanda istemiyor gibi bir durum var. Tabii genellememek de lazım.
Evet.
Bunları çok iyi araştırması gerekiyor ee, diyebilirim özet olarak.
Çok güzel. Peki son olarak faide finansman, taşıt ve ihtiyaç finansmanının Türkiye ekonomisine katkısı ne olabilir?
Şimdi bayide finansman e, dediğimiz ürün, dediğim gibi ihtiyaç ve taşıt finansmanı aslında kapsayan bir ürün. Bu ihtiyaç sadece bir beyaz eşya veya bir telefon veya bir otomobil değil. Bazen hizmet alanlarının da finanse edilebildiği diş kliniklerinde bile bugün kullanılan bir e, uygulamalar bunlar.
Zaten dişçiye gidip böbreğini verip çıkmamak da pek.
Dolayısıyla yani o an dediğim gibi yani E, pek çok markada, iş markasında şu anda tüketici finansmanı kullanılıyor. Ona işte insanların ihtiyaçlarını, nakit ihtiyaçlarını e, finansman seçeneğiyle çözüm noktasında bir kolaylık sağlıyor bu tarz kurumlar. Okullar keza aynı şekilde. Dolayısıyla şöyle söylemek gerekir. Türkiye'de e, tüketim artışını sağlayan bir sektör bu. E, iç talebin desteklenmesini sağlıyor ve sanayi ve perakende sektörünün doğrudan büyüme katkısı sağlıyor. Aynı zamanda finansman şirketleri ve bankalar için yeni ürün geliştirme noktasında da oldukça etkili olduğunu düşünüyorum ve bankacılık ve finans sektörü için bir istihdam yaratan bir alan burası.
Evet.
Dijitalleşme her ne kadar da artıyor olsa da arka tarafta bir ekibin olduğu, ekiplerin olduğu pek çok birimde insanların çalıştığı bir sektör burası.
Kesinlikle aşık.
Bir de tabii ki bu kayıt dışı ekonomide de bu tarz alışverişlerin kayıt altına alınması da ekonomimizdeki o kayıt dışılığının önüne geçmek için iyi bir sistem olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bu çok önemli bir ayrıntı oldu.
Evet.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sizleri ağırlamaktan çok mutluluk duyduk. Son olarak izleyicilerimize neler paylaşmak istersiniz?
Keza. Tüketicilere şunları söylemek gerekir. Ya aslında insanlara, bizi dinleyenlere, finansman ya da bankacılık, finans gibi sektörler aslında bir mutlaka bir uzmandan fikir alınması gereken konular. Mutlaka bu tarz bir e, niyete karar verdiklerinde uzmandan destek almaları, süreçleri çok iyi araştırmaları. Çünkü gerçekten şu anda Türkiye'deki bankacılık ve finans sektöründe faiz oranları, yani katılım bankacılığı kar payı dediğimiz oranlar çok değişken. İyi araştırmalı ve ödeyebilecekleri kadar borcun altına girmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nice güzel kariyerler diliyorum.
İnşallah hepimiz için.
Değerli izleyiciler, bugünkü konuğum tüketici finansman uzmanı Erdal Uygun'du. Kendisine verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler dilerim.